Selam millet, ben size arkadaşlar efsane videoda daha karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu ise arkadaşlar başlıktan görmüş olduğunuz üzere ee, yeni seri hakkında olacak. Yeni serimiz ise arkadaşlar son oyuncu Bedwars. Yani umarım beğenirsiniz. Ee, ben böyle bir seriye başlamak istedim. Bunun için de özel bir pre hesap açtım. S F Z, e, o benim e, artık son oyuncudaki pre hesabım e, özel yani bu. E, tabii ki de o parası şu son oyuncu özel hesabım falan demeyin. E, Vezi sağ olsun, zaten bir önceki comeback videosunda da söylemişimdir. Premium'um gitti, Vezi sağ olsun. E, o yüzden artık kullanamıyorum e, premium'umu. Böyle idare edeceğim son oyuncuda. E, hep full son oyuncuya geçtim diyenlere ise full son oyuncuya geçmedim. Merak etmeyin, Skywars videolarının devamı gelecek. Fakat bu video çok sevilirse e, şöyle söyleyeyim, bunu birazcık daha sık gelebilir. Tabii ki de birazcık arkadaşlarımla falan olur. Ya öyle böyle falan. İşte buluruz birilerini arkadaşlar. Ee, kim bilir, belki böyle bir sekiz yüz abone falan olunca birini buluruz. Oh, Allah katına çıkıyor. Ya aga anlamıyorum ya. Of, ping. Tamam, gene yüz pingimiz çıktı. Bir ha- hazır videodayken çık kanka. Videodan sonra da otuz ping falan alırım işte. En sevdiğimden klasik bu. Hmm, klasik. Tamam. <clears throat> Şimdi şöyle e, high ground'a Allah katına çıkmayı çıkmayı sanan arkadaşa doğru kısa ve küçük bir yol alalım. Vallahi bu arkadaşla high ground fight atarım ben. Allah! Lan! Lan kırmızı! Lan! What? Abi ne oldu daha demin? Ben hiçbir şey anlamadım bu arada. Ha, kırmızıyı kırdı arkadaş galiba.
Oh my God! Wow!
Şimdi o mor da bana gelir kırmızıyı öldürerek.
Wow!
Allah katına çıktığımız high ground'da da çıkalım bize. Aga burada jitter yapıyorsun dümdüz ya. Block hit falan yapmıyormuşsun. <laughs> Hypixel'den alışmışım bir tık. Valla block hit yapınca burada arkadaşlar e, ölüyormuşuz. Öyle dediler. Doğru mudur? Şu mor e, moru kıralım yoksa bize inanılmaz sorun çıkar. Tabi gelmesi de e, bayağı bir uzun sürüyormuş bu arkadaşımızın.
Ah, tamam. Şuradan şu, bir loot alalım bakalım. on altı. Mis temiz. Bir tane de T N T alırsak. Şuradan da birazcık daha çekersek vallahi hoş bizim için. Şimdi mora doğru gidelim. Mor da high ground savaşı yapmış. Tık benim taktik. Şöyle çektik yolumuzu. Morun... Of. Ya aha, yeter. Mor mu burası? Mor değil mi? Evet mor. <laughs> Ya. Ahan. Wait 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 wait. Aklıma çok iyi fikir geldi. Her neyse gel bakalım. Dı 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 dı. Ya neden atılmıyor oğlum? Nasıl bir şey bu? Abi git ya, bu atılmıyorsa oyunun ne anlamı var? Hesap yeni açıldığı için hmm, pek bir şey yok. Benim savunacak bir şeylere ihtiyacım var ya. Ee, demir golemi alamıyorum. Silverfish bombası. O birader. Ama bak nasıl yol yapıyor. Abi bu adam harbi şey ya, pro. Ben bunu kesemem. Ben bir şey diyemem. Ay ay ay. Bakalım gidelim şöyle. Hop. Bam. Eh, tamam. Eh, eh. Hua. Ah. İşte bu. Koş küçük asker. Ay ne? <laughs> Ya çok çok kanser ama çok eğlenceli. Oğlum nasıl oradaki tüm şeyi bitiyor canlar ya. Oradaki arkadaş genel gelecek. Benim ondan hızlı davranmam gerek. Artık buraya bir kısa yol çekmem gerek. Ben yani üste kadar çıkası ya. Bloğum falan bitiyor artık. Tamam güzel. Çok sel çok sel. Abi bu arkadaşın uzakta olması bizim için yarar ya. Bir de iyi oynuyor ya. O çok şey ya, kötü. Alırdım da şimdi. Bu pembeyi kesmek zor olacak bu arada. Hiç kolay olacağını sanmıyorum. Ama şöyle bir T N T, şöyle şundan, şöyle de bunlardan basarsak bir tane daha alalım.
Bakalım. Şimdi pembeye doğru gidelim. Pembe de bayağı öte diyarlardan geliyor. Elemiş yani bayağı. Mor da öyle de herhalde. Herhalde bir lucky olursa böyle alırsam moru. Pe evet, renk körü olduğum açığa çıktı, üzgünüm. E, pembeyi şey kırarsam lucky olarak sonra da öldürürsem ki kesin öldürürüm zaten. Kırmak kalır sadece. Pembenin base'i mi? Hayır, bu turuncunun. Mimar. Mimar başarımı yeni hesap olunca oluyor böyle. Abo bu Allah katına çıkanlardanmış. Bir dakika, şuradan blok da çekelim. Tamam, çektik güzelce. Bayağı bir blokta. Şunları da koy da ne olur ne olmaz şimdi. Ah! Bir dakika, bunlar şu an fight'ta, ben bir clean atarsam hiç fena olmaz. Evet. Koş. Pembe. Pembe burada. Evet. Yaptım. Pembe nerede acaba? Şimdi bu elmas setliği kırmak kaldı. Pembe ölmüş. Ah shit. Kanka bitmiyor mu bu? Heh. Hu. Ya tuzak senin, şimdi vuracağım ağzına ha. Hayır. <laughs> Broadcast oldun sen. E-sporcu gibi oynuyor. Hepsini almış sandım lan ben. yirmi iki nice. Nice. Koş koş koş, direkt koş. Kadar gelmiyor, tamam. Seri tamam, on altı gerekiyormuş. Keskin kılıç. Ee, şey dur. Tuzakları vereceğim. Al ebenin nikahı. <laughs> Hmm. Çılgın madenci. Tamam. Her şeyimi verdim. Prot üçüm. Nice. Ee, şimdi. Acil hemen gidiyoruz bu arkadaşlar.
Tamam, üç tane bir şey olmaz. At bakalım. Abi koş koş koş, hadi koş su. Seri olmam gerek. Buldum. Ne yapacağım? Hayır hayır hayır, hayır. Almam gerek benim. Alamıyorum. Tamam yeter bu kadar. Bunu buraya koyacağım. Burada mı bu arkadaşlar? Niye bu kadar blok sesi geldi acaba? Eh. Hadi. Hadi koş. Koş. Daha hızlı. Kırmalıyım bu maçı, almalıyım. İlk benim olmalı. Hadi. Ah, bu arkadaş buralardan geçmiş. Bir dakika, kırabilirim belki. Hı. Dostum umurumda değil. Shit shit shit. Hadi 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 hadi. Ah. <laughs> Altıma sıçtım. Hayır. Ya timing yedim. Hmm, güzel oyundu bence. Ben çok eğlendim. Gerçekten e, <laughs> acayip heyecanlandım. Gerçekten eğlenceliydi. E, bu videoyu atacağım. Bir dahaki videoda ama emin olun ki win olacak. Yani bir dahaki <laughs> videoyu bekleyin derim ben size. E, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.